Değerli arkadaşlar, Türkiye'de gündem maalesef can yakıcı olaylar serisi olarak ilerlemeye devam ediyor. Peş peşe yaşadığımız üzücü gelişmelerden ötürü yine bir grup toplantısına acısız ve kaygısız başlayamamanın ıstırabı içerisindeyiz. Öncelikle Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan vatan evlatlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kendilerine, ailelerine sabır, metanet diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Allah tüm şehitlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Aldıkları emirlere itaat etmede bir an bile tereddüt göstermeyen her bir şehidimizin alnından öpüyoruz. Bugün yüreğimize düşen acılar kadar aklımıza da düşen birçok soru var. Gurur kaynağımız olan terörle mücadele konusunda en tecrübeli ordusu olan ordumuzun metan gazı gibi öngörülebilir, ölçülebilir bir sebeple şehit vermesi kabul edilebilir bir durum değil. Günümüzde savaşlarda bile teknolojinin verdiği imkanlarla tek bir askerini yitirmeyen ordular varken bizim on iki canımızın bir arama tarama operasyonunda şehit olması hamasi konuşmalarla örtbas edilecek bir konu değildir. Bu elim hadise tuzak mıdır? Sabotaj mıdır? İhmaller zinciri midir? Bu ihtimaller tek tek araştırılmalıdır. Detaylı bir şekilde incelemeler yapılmalıdır. Milletimiz bu konuda hiçbir şüpheye yer kalmayacak şekilde aydınlatılmalıdır. Bu elim hadisenin sorumluları derhal tespit edilmeli, milletimiz adına bu sorumlulardan hesap sorulmalıdır. Değerli arkadaşlar, on iki vatan evladından, on iki candan, ateş düşen on iki Ocak'tan seksen altı milyon yüreği yanan insandan bahsediyoruz. Bu normal, geçiştirecek bir hadise değil. Bakın, değerli arkadaşlar, bu bir metan gazı dedektörü. Bu metan gazı dedektörünü internet sitesinden sadece bin beş yüz liraya alabiliyorsunuz. Allah aşkına soruyorum. Bizim askerimizin canı bu kadar mı ucuz? Bu kadar mı kıymetsiz? Biz internetten bile alınabilecek bir dedektör olmadığı için mi on iki tane evladımızı şehit verdik? Biz bunu aklımıza bile getirmek, düşünmek bile istemiyoruz. Burada açık bir ihmal, açık bir sorumsuzluk söz konusu. O yüzden bu ihmalin sorumluları derhal tespit edilmeli, milletimiz adına onlardan hesap sorulmalıdır.
Değerli arkadaşlar, şehit haberleri canımızı yakarken diğer taraftan ülkemizin ciğerleri olan ormanlarımız yanmaya devam ediyor. Yangınla mücadele ederken şehit olan kahramanlarımıza bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca çok büyük bir fedakarlıkla yangınla mücadele eden, itfaiye aracını bırakamam, milletin hakkı var diyen tüm kahramanlarımıza ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu millet gerçekten çok büyük, çok asil bir millet. Yangın olur, itfaiye aracını bırakamam diyen, itfaiye aracından milletin hakkı var diyen çalışanımız var. Çalıştığı maden çöker, ambulansa binerken çizmelerimi çıkarayım, sedye kirlenmesin diye madencilerimiz var. Peki insanlarımız bu fedakarlığı yaparken, ormanlarımız cayır cayır yanarken iktidar ne yapıyor arkadaşlar? Meclisi iklimi değiştirme kanunuyla, zeytinlikleri bitirme kanun teklifiyle adeta çalışamaz hale getiriyor. Halbuki böylesi bir yangında meclisin en önemli gündemi ne olmalıydı? Ormanları nasıl söndürürüz gündemiyle meclis toplantılar yapmalıydı. Ormanlarımızın yanarak kül oluşunu izleyen birçok vatandaşımız için meclisin gündeminde bu konunun öncelikli olmayışı önce yak sonra projelendir şüphesini artırmakta. İktidar böyle düşünen insanlarımızı suçlamak yerine onların bu şüphelerini giderecek adımlar atmalı. Fakat iş başında birkaç şirket büyük karlar etsin diye iklim kanunu adı altında meclisten iklimi değiştirme kanunu değiştiren, buna öncülük veren bir iktidar var. Ne yazık ki iş başında ÇED gerekli değildir, ÇED gerekli değildir olağanlaştırarak zeytinlikleri bitirmeye niyetlenmiş bir iktidar var. Bu arada ormanlarımız bu yasalar geçerken ormanlarımız yanmaya devam ediyor. İktidarı iklimi değiştirmenin, zeytinlikleri bitirmenin adımlarını atarken bilim insanları da Türkiye'mizi uyarıyorlar. Ülkemizi iki bin otuz yılına kadar çok ciddi bir su krizi, çölleşme, tarımsal üretimde daralma riskinden bahsediyorlar. İktidarın ekosistemi talan eden politikaları, yanan ormanlarımız nedeniyle ülkemizde hem yağışların azalması hem de ortalama sıcakların, sıcaklıkların dört beş derece artması bekleniyor. Çölleşmeye karşı, susuzluğa karşı, tarım alanlarının küçülmesine karşı çok acil bir şekilde önlemler almak mecburiyetindeyiz.
Koskoca bir ülke üç beş şirketin, üç beş müteahhidin kar hırsına kurban edilemez. Bir ülke küresel sermayenin taleplerine ve cevap vermek için yağma ve talana müsait bir hale getirilemez. Şunu unutmayalım. Ekolojik olmayan hiçbir faaliyet ekonomik de değildir arkadaşlar. Sizlere bir fotoğraf göstermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, her yer yanmış ama ortada yanmayan bir yer var. Oraya yangın ulaşmamış. Daha doğrusu buraya yangın ulaşamamış. Neden? Çünkü önlem zamanında alınmış. Çünkü yapılması gerekenler zamanında yapılmış. Kuru otlar yolunmuş, ağaçların dipleri çapalanmış, toprak sürülmüş. İşte sıradan bir köylümüz gereken tedbirleri aldığında yangını engelleyebildiğinin en güzel fotoğrafı bu olsa gerek. Yetkililer de haliyle gerekenleri zamanında yapmış olsalardı bu sıkıntıları bu boyutta yaşamazdık. Evet, orman yangını ülkemizin bir gerçeği. Ama biz yangınlara mazeret bırakmamalıyız. Dolayısıyla ben bir kez daha vatandaşlarımızı bu konuda gereken hassasiyeti daha fazla göstermeye, iktidarı da gerekli ve yeterli önlemleri almaya davet ediyorum. Kıymetli misafirler, yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet, zimmete para geçirme, organize suç örgütü kurma gibi faaliyetleri görmezden gelmek, bunların üzerinin örtülmesini istemek tüm bu suçlara ortak olmaktır. Bizim ne böyle bir talebimiz olabilir ne de böyle bir beklenti içerisinde olabiliriz. Ama ortada inkar edilemeyecek bir şekilde keyfilik var, kayırmacılık var, çifte standart var. Masumiyet karinesinin ihlali var. Önce suç isnat et, tutukla, sonra da suça dair delil bulmanın gayretine düş. Bunlar Türkiye'de kabul edilebilir hadiseler değil. Kendi gözündeki merteği görmeyenlerin elin gözünde çöp arama gayretleri ister istemez muhalefet tasfiye mi ediliyor sorusunu bizlere sorduruyor. Çok basit bir soru. Bu hukuk arayışı neden iktidarın belediye başkanlarını kapsamıyor? Siz bu konuda itirafçı mı arıyorsunuz? Delil mi arıyorsunuz? İçeriden bir tanık mı arıyorsunuz? Hepsi belgeli, hepsi kanıtlanmış yolsuzluk olaylarını kamuoyu zaten yakinen biliyor. Mesela şehrini parsel parsel satanlarla ilgili daha ne kadar delil lazım, daha ne kadar tanık lazım?
Mesela Aziz İhsan Aktaş'ın Elazığ Belediyesi'ne beş yüz otuz dokuz milyon liraya kiraladığı araçlarla ilgili daha ne kadar delil lazım, daha ne kadar tanık lazım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, verdiği oya, desteklediği partiye, ihale aldığı belediyeye göre suç olmaz, suçlu olmaz. Suç her zaman suçtur. Ne tuhaftır ki kendi bakanlığına dezenfektan satan bakan çiçeklerle bakanlıktan uğurlanıyor. Sorumlu olduğu şehri parsel parsel satanlar sadece görevden affı istenip evlerine yolcu ediliyor. Söz konusu muhalifler olunca bir anda ortaya kelepçeler çıkıveriyor. İşte böyle. Birileri evlerine gönderilirken, uğurlanırken birileri Silivri'ye gönderiliyor. Daha da tuhafı, FETÖ operasyonları yapılıyor ama hiçbir AK Partili tutuklanmıyor. Yeni Doğan Bebek Çetesi operasyonları yapılıyor. Hiçbir AK Partili tutuklanmıyor. Belediyeler operasyonları yapılıyor. Yine hiçbir AK Partili tutuklanmıyor. Ve en son Yunus Emre Enstitüsü koskoca bir kurum soyuluyor ama içerisinde tutuklanan hiçbir AK Partili yetkili yok. Seçilmiş belediye başkanlarının çok kolay bir şekilde gözaltına alındığı, tutuklandığı, görevden uzaklaştırıldığı, seçilmiş belediye meclislerinin çok kolay bir şekilde feshedildiği, milletvekillerinin kürsü dokunulmazlığının fezlekelerle çok kolay bir şekilde tehdit edildiği bir ortamda sandık, seçimler, seçme ve seçilme hakkı anlamını yitirebilir. İktidar ülkeyi getirdiği tehlikeli pozisyonu mutlaka gözden geçirmelidir. Halkımızın sandığa ve seçimlere dair umudunu kaybetmesine sebep olacak davranışlardan, uygulamalardan derhal vazgeçmelidir. Değerli arkadaşlar, biz şunu çok net bir şekilde ifade ediyoruz. Türkiye ayakkabı kutularına da baklava kutularına da mahkum değildir. Biz hep birlikte ayakkabı kutusundan ayakkabı, baklava kutusundan baklava çıktığı yaşanabilir bir Türkiye'yi inşa etmek zorundayız. Bunun için hep beraber çalışmak mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Ülkemizin yaşanabilir bir Türkiye'ye, dünyamızın yeni bir dünyaya ihtiyacı var. Bölgemizin, Gazze'nin durumunu hep beraber takip ediyoruz. İçimiz yanıyor. Gazze'deki soykırım, abluka aylardır devam ediyor.
Biz şunu biliyoruz. Amerika'nın sınırsız desteğini alan terörist İsrail, bütün vahşetine rağmen zafer ilan edememesinin nefret ve hırsıyla katliamlarına her geçen gün devam ediyor. Bu arada hepimizin malumu hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından aktif tutuklama emri bulunan Netanyahu geçtiğimiz günlerde yine Amerika'daydı. Yine Trump'la beraber işgal planlarını görüştüler. Bu seferki yeni planları yirmi birinci yüzyılın Auschwitz'ini kurmak, Gazze'yi toplama kampına çevirmek. Aynı toplantıda Gazze kasabı katil Netanyahu, soykırımın en büyük destekçisi, dünyanın en güvenilmez adamı Trump'ı Nobel'e Barış Ödülüne aday gösterdi. Arkadaşlar, bu akla hakaret değil de ne? Bu insanlığa ihanet bir teklif. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Gazze yatırım projesi değildir. Gazze emlak fırsatı değildir. Gazze bir halkın vatanıdır. Alın teriyle sulanmış kutsal bir emanettir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, konuşmamın bu kısmında ekonomiden bahsetmek istiyorum. AK Parti iktidarının ekonomi yönetimine baktığımızda yıllardır faiz, zam, vergi ile ülkemizi yönetmeye çalıştıklarına şahitlik ediyoruz. Bunun sonucunda hangi adımları atarlarsa atsınlar sonucunda enflasyonun patladığını görüyoruz. Hatırlayanlar vardır. seksenlerde doksanlarda enflasyondan bahsederken canavar denirdi. Çok doğru bir adlandırmaydı. Büyüklerimiz bilir. Köylerimize kurtlarda eskiden canavar denirdi. Niye? Çünkü bir kurt ağıla girdiğinde bir koyunu yer ama sürünün geri kalanında telef edip o şekilde oradan ayrılır. İşte enflasyonun da tam karşılığı budur. Çalışanlarımızın maaşını yiyor ama insanlarımızın geleceğe dair umutlarını yok ediyor. Bu canavar çok planlı çalışıyor. Çok programlı çalışıyor. Maaş zammı açıklanacağı ay enflasyon birdenbire düşüveriyor. Ama o maaşla pazara, markete gideceğimiz ay o düşen enflasyon bir anda ne hikmetse fırlayıveriyor. Bugün Türkiye'de doğalgaz zammı yüzde yirmi beş arkadaşlar. Enflasyon inanırsınız inanmazsınız yüzde otuz beş. Kira artış oranı yüzde kırk beş, faiz yüzde kırk beş. Yetmedi. beş ayda yirmi yedi kez akaryakıta zam gelmiş. Yetmemiş, tütün ürünlerine zam üzerine zam gelmiş. Ama buraya dikkat. Bütün bunlar olurken bu dönem içerisinde asgari ücretliye ne kadar zam geldi arkadaşlar? Sıfır.
Kamu işçisine ne kadar zam geldi? Sıfır. Emekliye, memura da sadece yüzde on altı maaşlara zam geldi. Peki memura, emekliye bu yapılan yüzde on altılık zam neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Enflasyon farkı üzerine iki kuruş. Sadece iki kuruş. Evet, iktidarın emekliye reva gördüğü reel artış sadece iki kuruş arkadaşlar. Bu nasıl matematik? Bu nasıl adalet Allah aşkına? Hazine ve Maliye Bakanımız çıkıyor, diyor ki efendim enflasyon iki bin yirmi yedi yılında tek haneye düşecek diyor. Biz bunu kaç sefer dinledik? Defalarca dinledik. Sayın Bakan göreve geldi iki bin yirmi üç senesinde enflasyon iki bin yirmi altı yılı sonuna dek tek haneli rakamlar inecek demişti. Aynı ifadeyi iki bin yirmi dörtte de kullandı. iki bin yirmi beşe gelince iki bin yirmi altının hedefi iki bin yirmi yediye ötelendi. Muhtemelen önümüzdeki senede bu hedefi iki bin yirmi sekize öteleyecekler. Nasıl bir enflasyonsa, nasıl bir canavarsa tam yakaladık, avucumuzun içine aldık derken bir anda elimizden kaçıveriyor. İktidar her seferinde kasırgadan çıkmış kaptan edasıyla milletimizin karşısına çıkıyor. Kara göründü, enflasyon bitti diye bağırıyor. Ama o gemi ne hikmetse bir türlü karayı bulup yanaşamıyor. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Ayağı Londra'da, aklı New York'ta olan bir anlayışla ekonomi düzelmez, o ekonomi gemisi karaya yanaşamaz. Ve yine biliyoruz ki bu enflasyonist ortam AK Parti'nin siyasi bir tercihi. Bu enflasyonu üreten bu iktidarın tercihidir. Yol yürüme tercihidir, bu iktidarın zihniyetidir. Çok ilginç bir iktidarla karşı karşıyayız. Her gün hayret edeceğimiz hadiselerle karşı karşıya kalıyoruz. İthalat fırlıyor, efendim suç üreticide, sanayicide diyorlar. Ormanlarımız, ciğerlerimiz yanıyor, suç rüzgarda, bilgisiz insanlarda diyor. Gençler ekonomik sıkıntılardan dolayı evlenemiyor, suçu gençlere atıyorlar, teknolojiye atıyorlar. İşsizlik artıyor, efendim gençler iş beğenmiyor diyorlar. Enflasyon yükseliyor, suçu hal esnafına, marketlere atıyorlar. Akaryakıt zamlanıyor, suçu uluslararası krizlere atıyorlar. Tarım çöküyor, suçu çiftçiye atıyorlar, kuraklığa atıyorlar, dona atıyorlar. Kiralar fırlıyor, suçu ev sahiplerine atıyorlar. Toplum kutuplaşıyor, suçu muhalefetin diline atıyorlar. Allah aşkına soruyorum ya. Bütün bunlar karşısında AK Parti idarecilerin hiç mi suçu yok? Hiç mi sorumluluğu yok? Suçu sürekli başkalarına atıyorlar. Suçu, muhatabı, sorumluluğu sürekli başkalarına atarak bu ülkenin sorunlarını çözemezsiniz.
Malumunuz yaz geldi. Düğün sezonu açıldı. iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan edince iktidar yetkililerinden birçok kez düğünler hakkında, evlilik hakkında, gençler hakkında birçok konuşma dinledik. Öncelikle şunun altını çizmek isterim. Aile yılı kapsamında yapılacak icraatların gençlerimize bir nebze olsun nefes aldıracak bütün çalışmaların biz destekçisiyiz. Aile gibi gerçekten beka meselesi olan bir konuya dikkat çekilmesini, bu konuda çalışmalar yapılmasını önemli buluyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta ilan edilen bazı firmalarla yapılan indirim anlaşmalarını, resmi işlem ücretlerindeki bazı kalemlerde indirim yapılmasını müsbet buluyoruz, kıymetli buluyoruz. Fakat bir, bunlar yeterli değil. İki, bunlar sürdürülebilir hadiseler değil. Geçen sene evlenecek çiftlere yüz elli bin lira yardım yapacağız dediniz. Ama geçen seneki yüz elli bin lira bu sene enflasyon karşısında eridiği gitti. Ayrıca bu desteği de herkese vermiyorsunuz. Tek sefere mahsus yaptığınız bu yardımlar da üzülerek söylüyorum bir yaraya merhem olmuyor. Esas sorun çok daha derinlerde. Ben buna dikkat çekmek amacıyla size bu toplantımıza iki tane özel misafir getirdim. Arkadaşlar o misafirlerimizi buraya bir alalım.
Gençliğin umudu Mahmut Arıkan.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün aramızda misafir olarak bir gelinimiz bir de damadımız var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız geçtiğimiz haftalarda gençlerin evlenmesini teknolojiye, modern yaşama bağlasa da gerçekler biraz daha farklı. Şu yanımda duran gelinliğe bir bakalım. Hemen hemen her genç kızımızın böyle bir gelinlik giyme hayali vardır. Bu gelinliği almayı geçtik. Kiralaması bile, bu gördüğünüz gelinliği kiralaması bile en düşük bir emekli maaşına tekabül ediyor. Almayı varın siz düşünün. Diğer yanımda damadımız var ve bir damatlık var. Onun kaderi de farklı değil. Bir damatlık bugün ya bir emekli maaşına ya da bir asgari ücrete tekabül ediyor. Gelinliği damadı gençler bir şekilde hallettiler. Sırada ne var? Ev kiralanması gerekiyor. Düğünden sonra bir yere yerleşilmesi gerekiyor. Ev kiralarına şöyle bir bakıyoruz. Ortalama bir evin kirası hemen hemen bir asgari ücrete dayanmış durumda. İlk kira, depozito, emlakçı, abonelikler, şunlar bunlar derken dört asgari ücrette eve gitti.
Hadi evi de kiraladık. Ev boş olamaz. İçerisine de eşyalar konması gerekiyor. Bugün mobilyası, beyaz eşyası, diğer temel ihtiyaçlarını minimum şartlarda karşılamak isterseniz rakam beş yüz bin lirayı buluyor. Bu da neye tekabül ediyor? yirmi iki tane asgari ücrete tekabül ediyor. Gelinliği çözdük, damatlığı çözdük, evi kiraladık, eşyayı da dizdik. Bütün bunların hayata geçebilmesi için düğün yapmak gerekiyor. İşte orada işler biraz daha çetrefilli bir hal alıyor. Bu da ihtiyaçlara göre elbette değişir ama kabaca bir hesap yapıldığında bir düğün en az dört yüz bin liraya mal oluyor. Gitti mi on sekiz asgari ücret daha? Hadi gençler, gelinliği aldı, evi kiraladı, eşyaları aldı, düğünü yaptı. Bir de davetiye gelen vatandaşlarımız var. Eskiden bir düğün davetiyesi gelince sevinirdik. Düğün sahibine bir altın hediye edeceğiz diye mutlu olurduk. Ama bugün bir davetiye geldiğinde hepimizin keyfi kaçıyor. Niye? Hiç kimsenin düğünlerde altın takacak takati kalmadı. Eskiden düğünlerde altın takayım diye sevinen insanlar şimdi takı törenine nasıl katılacağım diye kara kara düşünüyorlar maalesef. Gelin bütün bu yaptığımız kaba hesaplardan sonra gelinlik, damatlık, ev, eşya, düğün derken bir asgari ücretli genç kardeşim, buraya dikkat, yemeden, içmeden, yaşamadan tam kırk beş ay aldığı paraya hiç dokunmadan kenara koyabilsin ki evlenebilsin. Bir emekli baba çocuğunu evlendirebilmek için yemeden, içmeden, yaşamadan tam altmış iki ay aldığı parayı hiç dokunmadan bir kenara koysun ki çocuğunu evlendirebilsin. Değerli arkadaşlar, işte evlatlarımız bu ayları bekliyor. İşte bu ekonomik tablodan dolayı aile yılında gençlerimiz aile kuramıyorlar. Düğünlerini yapamıyorlar. Haliyle bu gelinlik, bu damatlık gençlerimizin hayallerinde kalmaya devam ediyor. Sayın Aile Bakanı diyor ya, seviyorsan git evlen. Sayın Bakan, gençlerimiz seviyor ama sizin icraatlarınızdan dolayı evlenemiyorlar. İktidarın bu ekonomik gerçeği reddetmesine gerek yok. Her şey zaten ortada. Açıklamalara bakınız. Her gün yeni bir destek paketi, her gün yeni bir yardım kalemi, her gün saçma sapan çözümler açıklanıyor. Neden? Çünkü onlar da her şeyin farkındalar. Bu mesele artık sosyal hadise olmaktan, sadece kültürel hadise olmaktan çıktı. Bu mesele apaçık ekonomik bir çıkmaza girdi. Ama dillerine doladıkları şatafatlı cümlelerin arasına bu gerçeği sıkıştıramıyorlar. Çünkü şunu biliyorlar. Eğer itiraf ederlerse uyguladıkları politikaların çöktüğünü kabul etmiş olacaklar. Biz diyoruz ki artık mızrak çuvala sığmıyor. Bu milletin çektiği sıkıntının adı ekonomik krizdir.
Genç kardeşlerime sesleniyorum. Bu düzen sizi yalnız bırakıyor olabilir gençler. Ama biz sizi asla yalnız bırakmayacağız. Sizin, sizin sesiniz olacağız gençler. Sizin yükünüzü hep beraber paylaşacağız. Göreceksiniz çok yakın bir zamanda sizinle beraber bu bozuk düzeni değiştireceğiz. Değerli arkadaşlar, sözlerimi toparlıyorum. Düşüncenin cezalandırılmadığı, ekranların karartılmadığı, emeğin sömürülmediği, emeklinin hor görülmediği, iklimin değiştirilmediği, ormanların yok edilmediği, insanın tüketilmediği, kadınların katledilmediği, inancın ve kimliğin dayatılmadığı, K H K mağduriyetlerinin giderildiği, cumartesi annelerinin de Diyarbakır annelerinin de ağlamadığı, akademik çalışanlarımızın özgür olduğu, hakkın ve adaletin üstün tutulduğu, toprağın, suyun, zeytinin, incirin mübarek bilindiği, hakkın ve adaletin üstün tutulduğu Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Bu bozuk düzeni değiştirmek, adil bir dünya inşa etmek için tüm kadromuzla, tüm teşkilatlarımızla canla beraber çalıştığımızı ifade ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.